Genelde erkeklerin kaslı vücutlarına alışkınız. Fakat kadınlar da bu konuda oldukça hevesli. Birçoğu erkeksi kaslı vücutlarıyla oldukça tuhaf görünse de kendilerini spora adamışlar. Bazıları bu işi kimyasallar yoluyla yapsa da kaslı kollar ve bacaklar kadınlar üzerinde alışılmışın biraz daha dışında. İşte vücut geliştirmeyi farklı anlayan 10 kadın. Denise Rutkowski 1900'lü yılların tanınmış vücut geliştirici kadınlarından. 1993 yılında girdiği yarışmada birçok kaynak Denise Rutkowski'nin birinci olmasını beklerken o ikinci oldu ve o tarihten sonra sporu bıraktı. Fakat sonradan anlaşıldı ki Denise Rutkowski yıllar boyunca vücudunu geliştirmek için erkeklik hormonu almış. Uzun zaman ortada olmayan kadının aldığı kimyasallar yüzünden 2012'de sakallı çekilmiş fotoğrafı bile ortaya çıktı. Virginia Sanchez, İspanya'da yaşayan bir bayan vücut geliştirici. Kişisel eğitmen olarak çalışan Sanchez, vücut geliştirme işini kafaya koymuş kadınlardan sadece biri. Sahip olduğu kaslar gerçekten inanılmaz. Jodie Marsh, vücut geliştirmeci ve TV programcısı olarak biliniyor. Sahip olduğu vücut diğer kadınlara göre daha zayıf kalsa da Jodie Marsh'ın magazinsel boyutu daha ön planda. En son kendi çıkarttığı sporcu takviye ürünleri için çıplak olarak kamera karşısına bile geçti. 1993 yılında başlayan kariyerinde 2000 yılında Mrs. Olympia seçilen Yaxeni Oriquen, Venezuelalı. 9 kardeşin en küçüğü olan kadın 23 yıldan fazla sporla uğraşıyor ve sahip olduğu vücut ile birçok insan tarafından tanınmakta. 21 yaşında spor hayatına başlayan Joan Claire Thomas, 2007 yılına kadar aktif olarak sporla uğraştı. Bu uzun çalışmaların sonucunda kaslı bacak ve kolları oldukça farklıydı. 2007 yılında bu sporu bırakmıştır. Slovenyalı olan Brezovac uzun süre profesyonel olarak vücut geliştirme işiyle uğraştı. Birçok yarışmaya giren profesyonel vücut geliştiricisi kadın 2013 yılında vücut geliştirme sporunu bırakmıştır. Kadın vücut geliştirme sıralamasında ikinci olarak yer alan Alim Pope 19 yaşından beri vücut geliştirmeyle uğraşıyor. Yaptığı çalışmaları Instagram hesabından yayınlıyor ve vücut geliştirmeye meraklı kadınların örnek aldığı bir isim.
1980 doğumlu olan Christy Hawkins 1.63 boyunda. Öncesinde bir bilim insanı olan Christy Hawkins zaman içerisinde profesyonel vücut geliştirme sporuna merak saldı. Bu Christy Hawkins'in zaman içerisinde mesleği haline dönüştü ve uzun bir süre yarışmalara katıldı. En son 2011 yılında vücut geliştirme sporunu bıraktığını söyleyen kadın günümüzde de sıkı vücudunu koruyor. Rain Campbell vücut geliştirme sporuyla uzun yıllar uğraşan bir kadın. Aynı zamanda evli ve iki çocuk annesi olan kadın vücut geliştirme sporuyla yoğun olarak uğraşmakta. Söylentilere göre kadının çocuklarının arkadaşları Rain Campbell'dan oldukça korkmaktaymış. 1974 doğumlu olan Kyle 42 yaşında. Kadın vücut geliştiricileri arasında en başarılı olanlardan biri kabul edilmekte. 10 bayan olimpiyat şampiyonluğu bulunan kadın 1.67 boyunda. Oldukça başarılı bir kariyeri bulunmakta ve vücut geliştirme sporunda da tanınmaktadır. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoya gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.